Tebrikler fıstık.
Nerede? Burada bir uçak vardı, nerede?
Beğenmedin mi? Ben kendim şişirdim hepsini. O yüzden geç kaldım. <laughs>
Uçak nerede?
Ne kızıyorsun ya? Al işte oraya bir yere koydum. Balonları koyarken yanlışlıkla üstüne basmışım.
Can bunun için kaç gün uğraştı sen biliyor musun? Senin için koydu bunu buraya.
Alırım ya, yenisini alırım, yapılmışını alırım, anlamaz bile.
Yapılmışını istemiyor. Sen onun için yap istiyor. Babasının yaptığı şeyle oynamak istiyor.
Delirdin mi ya Eyşan, alacağım işte.
Sen ne biçim adamsın ya? Yok oyuncak alırım, yok balon alırım. Eksik olan şey balonlar değil, oyuncak değil. Sensin sen!
Seni iki yüzlü seni, dur bir dakika. Benim ha eksik olan. 12 senedir buradayım ya ben. 12 senedir etrafında pervaneyim. Ben miyim eksik olan? Benim eksik olan ha? Buradayım ben. Aşığım sana. O gün nasıl aşıksam bugün de öyle aşığım. Vurgunum kızım ben sana. Ben bir yere gitmedim. Buradayım ben. Sen neredesin asıl Eyşan? Sen daha ne bekliyorsun? Daha ne bekliyorsun? Daha ne bekliyorsun?
Bilmiyorum Cengiz. Ben de hala ne beklediğimi bilmiyorum.
Geç oldu Mümtaz Bey, yarın devam etsen.
Yo, yarın almaya gelecekler.
Bir gün geç veriver.
Yetiştiremem. Bunlar mübarek insanlar. Bak ortalıkta o kadar işsizlik var. Bunlar bize iş verdi. Geç vermek yakışmaz.
Mümtaz Bey bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın.
Hı.
Bizim Ömer.
Yapma Meliha.
Bizim Ömer'i bize teslim etmediler ya. Sen oğlunu kendin yıkamadın ya.
Ya neler söylüyorsun Meliha?
Bir dinle Mümtaz Bey, bir sinirlenmeden dinle. Bize bu Ömer'i göstermediler. Elimize bir kağıt verdiler, öldü dediler.
Üf, Meliha.
Bir dinle Mümtaz Bey. Analar bilir, analar bilir, başka kimse anlamaz.
Neyi bilir hanım? Neyi bilir?
Dur hele. Bak. Oğlun suçlu dediler. Aldı bunu vurdu dediler. İnanmadım, yapmadı. Oğlun öldü dediler. Şurada yatıyor dediler. İnanmadım. Gözlerim görmediği için mi inanmadım?
Yapma Meliha. Yapma kendine artık.
Ben oğlumun kokusunu bilirim. Ben oğlumun sesini bilirim. Ben oğlumu bilmem mi? İlla görmem mi gerek? Benim oğlum.
Öldü. Öldü Meliha. Bizim oğlumuz öldü. Allah'ını seviyorsan yeter Meliha. Günahtır. Rahat bırak oğlanı artık. Bırak mezarında huzur görsün.
Bırakmam.
Ölenle ölünmez Meliha. Günahtır. O mezarda 12 yıldır sen de yatıyorsun. Sen sırf Ömer'in mi anasıydın? Mert'in de anasıydın. Benim de karımdın. Hakkın yok Meliha. Hakkın yok.
Şebnem'e izin vermedin mi bugün? Ne arıyor burada?
Seni merak ettik. Hadi gel eve götürelim seni.
Asıl sen eve git Kamil. Ne işin var burada? Git çocuğunun karının yanında ol.
Daha değil.
Daha değil de ne zaman?
Bu iş bitsin, başım dik gideceğim. Kapıyı açıp içeri gireceğim. Bir daha da kimse çıkaramayacak beni orada.
İyi ya, aferin sana.
Sen ne yapacaksın bundan sonra?
Neden sonra?
Hesabı temizledikten sonra.
Ne bundan sonrası Kamil? Benim için sonrası yok, hala anlamadın mı? Ben ben değilim. Yıllar önce öldüm ben. O mezar boş değil. Ben hala o mezarda yatıyorum. Bir ara git de dua et benim için.